Değerli hemşehrilerim, şu anda Yüreğir'in en gözde mahallelerinden Atakent Mahallesi'ndeyiz. Burası okullar bölgesi, çocuklarımızın çok olduğu bir bölge. Hepinizin gördüğü gibi hakikaten son derece keyifli, çok güzel yollar yaptık. Göreve geldiğimiz günden itibaren hep söylüyoruz. Adana'nın en güzel parkları, en güzel yolları Yüreğir'de olacak diyoruz. Bugün Atakent'te bunu gerçekleştirmenin gururunu, onurunu yaşıyoruz. Yine aynı zamanda okullar bölgesi olması sebebiyle çocuklarımız, gençlerimiz bisikletle okullarına gelip gitsinler diye çok güzel bisiklet yolları yaptık. Gördüğünüz gibi. İnşallah yavrularımız, çocuklarımız zihni, bedeni sağlıklı birer birey olarak ülkemize hizmet etmeye devam edecekler. Sürücüleri de uyarmak istiyorum. Dikkat, bisiklet çıkabilir.